Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Emir Talha. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi iki mobil oynayacağız. Önceki bölümde de, de bölümde de e, sizinle birlikte e, e-futbol oynamıştık. Yani PES iki bin yirmi iki mobil oynamıştık. Bu sefer de FIFA yirmi iki mobil oynayacağız. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Siz de e, ben oynamaya başlamadan önce siz de hemen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce size bir kadromu göstermek istiyorum. doksan sekiz gel, altmış sekiz kimyam var. Böyle. Zaten şu e, yüz Beckham, hani Beckham ve e, sağ bekli stoper, stoper ama sağ beke koy, koydum ben. E, Pepe doksan sekizlik, onlar oyunun normal bedava verdiği oyuncular. Ve bir de doksan üçlük Wright'ı biliyorsunuz zaten. Onun dışında kadrom böyle ama yine de onları da sayalım. doksan dokuzda Beckham mesela, ben yüz yaptım onu. Wright'ı da doksan üçe yükseltmişim. Öyle. E, kadrom böyle gördüğünüz gibi. Yedeklerde de bakalım. Zinedine Zidane, Zakaria var bir tane doksan ikilik. E, Declan Rice galiba, tam bilmiyorum ilk adını. Rice var. Carles Puyol ve Fekir var. seksen dokuzluk. Bu şekilde doksan sekiz genim ve altmış sekiz kimyayım. Gördüğünüz gibi. E, bu videoyu biraz uzun yapmayı düşünüyorum. Önceki e-futbol yani PES videosundan biraz daha uzun yapmayı düşünüyorum. Ee, sizinle birlikte şey oynayabiliriz aslında arkadaşlar. Uzun yapacağım için turnuvada girebiliriz. Acemiyi bitirdim arkadaşlar. Amatöre girelim. Siz arkadaşlar, Dünya Kupası başlayacak Cuma günü zaten biliyorsunuz. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Yani e, hangi ülke e, kazanır sizce yani? Kaz- hangi ülke kazanırsa sizin için daha iyi olur. Ben e, Portekiz'i tutuyorum. Yani e, en fazla Portekiz, ondan sonra Arjantin arkadaşlar. Ama en fazla Portekiz. Ronaldo hayranıyım o yüzden. Ronaldo'yu daha çok seviyorum Messi'den. O yüzden amatör girdik. Şimdi Portekiz Gana maçı var. Oyna diyorum. Başlıyorum. Şimdi hadi bakalım.
Evet, girdi sonunda <laughs> arkadaşlar. Yani uzun sürmedi o kadar da yani. <clears throat> Evet, bizim kadromuz bu şekilde. Onların kadrosu da böyle. Amatördeyiz biliyorsunuz arkadaşlarım. Arkadaşlar. Şöyle Cristiano Ronaldo'ya geçmedi. Baba diye bir futbolcu. Harbi. Evet. Şöyle. Araya girdiler. Biraz zorlu olsun arkadaşlar. Ben e, zaten acemiyi bitirdim. Acemi e, olarak turnuvada bitirdim. Şampiyonum. Son bölümde yani arkadaşlar çok fazla fark attım. Yani bütün maçlar orada altı sıfır, sekiz sıfır, on bir sıfır, on sıfır bitti. Finalde de e, Arjantin'e on bir sıfır yendim. Birazcık büyük bir rakam yani. E gel be. Kudüs. Biraz zorlu maçlar arkadaşlar. Ayew. Ayev'den aldık. Guerrero. Şimdi Rafael Leao. Geriye dönmeseydin daha iyiydi Rafael Leao. Cristiano Ronaldo olmadı. Yani birazcık uzun pas. Parti. Parti. Geçti bizi orada. Cancelo orada. Cancelo. Cancelo. Cancelo pas. Şimdi Bernardo Silva. Bernardo Silva. Ronaldo olmadı. İndirirsin Rafael Leao be. Şimdi taç arkadaşlar bakalım. Onlar da. Bizden nasıl bizden çıkmadı ki arkadaşlar. Onlardan çıkması gerekiyor derken Rafael Leao, Cristiano Ronaldo olmadı. Cristiano Ronaldo gol. İlk yarının son dakikalarında Cristiano Ronaldo attı arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Çok güzel. İşte burada geçmedi top. Ondan defanstan sekti. Sonra yine Ronaldo'nun önüne düştü. Aldık topu ve gol attık. Şimdi Kudüs. Kudüs ilk yarı bitti arkadaşlar. Hemen ikinci yarıya geçip geliyorum.
Geldim arkadaşlar. Hatta başladı birazcık da. Kusura bakmayın. Oo, geçtik Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ikinci gol. Cristiano Ronaldo ikinci gol geldi arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'da. Ceza sahası dışından mı bilmiyorum ama biraz da uzaktan goller atıyoruz. Ceza sahası dışından değil ama çok yakın ceza sahası dışına. Ben genellikle ceza sahası dışından vuruyorum arkadaşlar. O yüzden niye böyle yakına gitmiyorsun, gitmiyorsun diye sor, soranlar olabilir. Şimdi Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo kaleci. Orada dokundular son anda top taşa gitti. Taş bizde. Cancelo, Ruben Neves, Bruno Fernandes, Rafael Leao, Rafael Leao. Üçüncü gol. Üçüncü gol Portekiz'in ve Rafael Leao'nun Leao'nun birinci golü şu an arkadaşlar. Üçüncü golü attık. Güzel. Joao Felix, Cristiano Ronaldo değişmeyelim. Cristiano Ronaldo iyi oynuyor arkadaşlar. Felix de iyi oynuyor da Ronaldo daha iyi. Ronaldo hayranıyım zaten arkadaşlar. Niye Ronaldo'yu çıkarayım ki? Şöyle Bruno Fernandes oradan alamadı. Evet. Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo taç bizde mi? Yok, taca çıkmadı ki. <laughs> Rafael Leao yoruldu. Aslında bir değişik olabilir. Değişiklik olabilir de. Rafael Leao'yu değiştirebilirim arkadaşlar. Bakacağım. Şöyle Rafael Leao. Rafael Leao olmadı. Olmadı olmadı. Maalesef. Ama üç sıfır öndeyiz arkadaşlar. Atsalar da yazar ki. Ayew. Oy. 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 Ayew'e iyi girdik. Ruben Dias dik dik dik. Uzaklaştır. Maç bitti. üç sıfır ilk maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Ve şu an lideriz galiba grupta. Hemen arkadaşlar o zaman siz de görmeyin takımı, ikinci maçta hemen diğer takımı göreceğiz. Hemen ikinci e, maça geçip geliyorum.
Evet, girdik arkadaşlar. Bakalım hangi ee, takımmış? Ben de tam göremedim ki. Direkt oynadım. Arkadaşlar ben de göremedim valla. Oyna dedim sadece. İnşallah kolay bir rakiptir. Güney Kore. Güney Kore. İyi. Son Heung-min. Kim Min-jae bilmem neler var onlarda da yani. Bizim takım zaten cehalet. <laughs> Yani çok mükemmel. Evet, Kim Min-jae, Son Heung-min or orada. Gördük kadrolarını. Ronaldo ile başladık. Bernardo Silva, Carvalho, Ronaldo'ya geçmiyor. Orada baskımız var. Kim Min-soo galiba. Oha, Son Heung-min. Ver lan Son. <laughs> Hocam oradan taç olamaz ama ya. Biraz daha önden değil miydi? Oha, faul'e bak. Faul yapıyordu. Ya Ronaldo niye geçti o topu? Dur, Kim Min-jae'den alamadık. Bruno, Bruno. Lan! Kaleci Rui Patricio. Çok güzel. Çok güzel ataktayız. Cristiano Ronaldo. Şimdi Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva alamadı. Şanssız bir an. Maalesef. Bu nasıl bir şanssız an abi. Heh. Hadi. Cristiano Ronaldo gel. Gel. Ruben Neves. Dön. Ver. Ronaldo'ya doğru olmadı be. Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min gidiyor. Ben onu geçireceğimi sanıyor zaten. Al. <laughs> Geçireceğimi sanıyor arkadaşlar onu. Kim Jong Kim Jong Kwon diye biri aldı. Adlarını okumayacağım. Çünkü Güney Koreli oldukları için arkadaşlar adları da fazla okunmuyor. Aldılar. Tek Son Son Heung-min'inkini okuyabiliyor. Tanıyoruz onu zaten. Hocam ne var? Bize mi faul var? Kime? Orada taca çıktı yine top. Son. Son.
Son. Pardon son dedim. Ah! Birinci golü yedik. Son dakikalarda golü yedik arkadaşlar. Son dakikalarda golü yedik. Şanssızız şu an ya. İlk yarı bitti, bir sıfır gerideyiz arkadaşlar. Hemen ikinci yarı. Ne olacak ki? Hadi be Bernardo be. Aha. Ya. Kale yerini değiştirmedik gibi arkadaşlar ya. Veya ben ben mi unuttum? Carvalho, Palhinha yok. Değişmeyelim. Veya değişebilirdik aslında. Dur dur bir oyuncu girdirelim. Dur. Dur. İkinci golü yedik. Bu ne? Dur. Ee, tamam. Ya girme dedim de neyse gir. Gir gir ya. Vallahi. Paslı oynamamız lazım. Aha aldım. Rafael Leao şuradan vur be. Şanssız bir andı bizim için. Ruben Dias vuramadı. Onu alırım birader. Son. Son ver topu ya. Son. Ver lan. Ya o. Hocam offside. Dur sana girmezsem ama hadi bakayım. Dik dik dik. Bernardo Silva. Hop dön. <laughs> Şöyle Cristiano Ronaldo. Bruno. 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 Ah. Ya ne oluyor be? Arkadaşlar ha. Devamı gelecek bunun arkadaşlar yani biraz da kısa olabilir. Ee, yani devam edeceğim. Hiç e, hiçbir şekilde devam oynamayacağım. Aynı yerde kalacak videonun bitiminde. Devamında aynı şekilde devam edeceğiz yine. Maç bitti, iki sıfır yenildik. Güney Kore'ye iki sıfır yenildik arkadaşlar. Çok kötü.
Şu an üçüncüyüz. Uruguay Portekiz maçı. Yeni yenersek eğer e, şam, gruptan çıkacağız. Ama yenemezsek gruptan çıkamıyoruz arkadaşlar. Yine de şansımızı deneyelim. Hadi bakalım. Yine başlarız arkadaşlar. Bu sefer iyi oynamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Uruguay maçı var. Suarez var, Cavani falan filan onlar. Ya niye geçtin be Ronaldo? Ne oldu? Cavani, Cavani. Ya Cavani beni geçebileceğini mi sanıyorsun? Vallahi ya. Hop, Cristiano Ronaldo. Fernandes Cristiano Ronaldo'ya geçmedi. Nasıl geçmedi o top ya? Valverde ver topu. Araujo, Araujo, Araujo. Araujo, Luis Suarez. Tamam. Orada vurdurmayalım kafayı. Ama evet, orta. Kafa gol. Devam. Devam. Moral bozmak yok. Ama şu Cavani'ye bir girebilirse. Heh. Gıcık etti Cavani. Bentancur da var ya. Dur. En azından berabere kalsak. O da iyi olabilir belki. Güney Kore yenilebilir yine. Arkadaşlar. Ruben Neves. Cristiano Ronaldo. Güzel. Ya Godin'le. Godin geçirmedi bizi. Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo. Rafael Leao be! Yeter be! Of! bir bir. bir bir sonunda oldu. Arkadaşlar yani. Oh!
İyi oynamaya çalışıyoruz işte. Bentancur. Bentancur sana girerim bak. <laughs> Zaten girdim. Çok çok fena girdim hem de arkadaşlar. Ya sen de ver topu be. Uzattım var ya. C R yedi of. Ay geri bitti. Bu maç sonunda arkadaşlar e, videomuz bite- bitecek. Evet bitecek. Cristiano Ronaldo pas ve pas hop. Rafael Leao be kaleci. Orta Ronaldo'ya doğru galiba, evet. Cristiano Ronaldo kaleci be. Direkt. Direkt. Hadi Ruben Dias vur ya. Arkadaşlar çok şanssız an. Orada direğe vurduk. Direğe vurduk orada. Orada direğe vurduk. Guerreiro. C R yedi. Rafael Leao'yu geçmedi. Şöyle Ruben Neves al. Heh. Ah. Olmadı arkadaşlar. Uzatmaya gidiyor mu bilmiyorum. Zaten direğe vurduk arkadaşlar ya. Olamaz. Geliyorlar. Çok fena. Çok fena Pepe. Güzel. Güzel korudun be. Bizi güzel korudu. Çok kötü biraz pas oldu ya. Biraz kötü pas. Heh. Ruben Neves. Cristiano Ronaldo. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Arkadaşlar son dakika. Uruguay'ı yıktık. Yıktık, patates ettik. Son dakika atama, atarlarsa fena olacak. Ama inşallah atamayacaklar. Biz kendimizi koruyacağız. Bunu yenersek lider çıkamıyoruz be- belki. Güney Kore'yi yenerse lider çıkamayacağız. Ama olsun. Veya lider de çıkabiliriz. Tam bilmiyorum. Aynı puanda kalıyoruz galiba. Kalıyoruz on onlarla. Rafael Leao. Çok güzel Bernardo Silva. Bernardo Silva. Üçüncü gol. Çok güzel yıktık. Yıktık Uruguay'ı, yıktık. Çok güzel oldu bu arkadaşlar. Yıktık, patates yaptık Uruguay'ı.
Çok güzel. Maç bitti. Yendik. Uruguay'ı yendik. Güney Kore'yi yenemedik ama Uruguay'ı nasıl yendik? Şaşırıyorum arkadaşlar şu an. Şok. Bernardo Silva'dan iki gol. Rafael Leao'dan bir gol. Evet, eleme aşamasına yükselmişiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakacağız. Ee, önümüzdeki maçlarda. Ee, evet arkadaşlar, e, şimdi videoyu bitirelim. Bu şekilde kaldı burası. Ee, devamında buradan başlayacağız. Kamerun'la e, maç maç yapacağız. Devam edeceğiz o şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için e, yani farklı FIFA için veya e, futbol için farklı videolar için abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.